Evet, şu an Kahramanmaraş Trabzon Caddesi'nde Göçükaltı.
Kahramanmaraş'ta depremin yıktığı binanın enkazından kurtardıkları yaşlı adama ayağındaki botlarını çıkarıp giydirdiği yürekleri ısıtan görüntülerle kahramanlaşan Aydın, 6 Şubat depremlerinin sembollerinden olan o botlarını bir daha giymeyerek Merzifon İtfaiyesi'nin duvarına asmıştı.
O günden beridir hiç giymiyorum.
Atakum ilçesindeki evinin banyosunda ani ölümü sonrası cenazesi Merzifon'a getirilen 43 yaşındaki Aydın sevenlerini yasa boğdu.
Aydın çiftinin üçüncü çocuğu olarak Merzifon'da dünyaya geldi.
Merzifon İtfaiyesi önünde düzenlenen törenle helallik alınırken yaptığı konuşmada gözyaşlarına hakim olamayan Merzifon Belediye Başkanı Alp Kargı, fedakar bir mesai arkadaşlarını genç yaşta kaybetmenin üzüntüsünü yaşadıklarını belirterek Aydın'ın ailesine başsağlığı diledi. Merzifon Kara Mustafa Paşa Camii'nde kılınan cenaze namazının ardından Türk bayrağına sarılı naaşı meslektaşlarının omuzlarında taşınan kahraman itfaiyeci son yolculuğuna uğurlanarak defnedildi.